Herkese merhaba. Bugün sizlere B Y D markasının elektrikli S U V Tang modelini tanıtacağım. İlk olarak aracın boyutlarına baktığımızda B Y D Tang dört bin sekiz yüz yetmiş milimetre uzunluğa, bin dokuz yüz elli milimetre genişliğe, bin yedi yüz yirmi beş milimetre yüksekliğe ve iki bin sekiz yüz yirmi milimetre aks mesafesine sahip. Araç, geçtiğimiz günlerde tanıtılan yeni Kodiaq'tan on bir santim daha uzun bir gövdeye sahip. Bu ölçülerin yansıması olarak iç mekanda üçüncü sıra koltuklar kendilerine yer bulmuş. Aracın tasarımına geldiğimizde B Y D Tang yüzde yüz elektrikli bir araç olmasına rağmen Çinli markanın ürün gamındaki en klasik tasarıma sahip modellerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Öndeki büyük panjur tasarımından ve geleneksel kapı kollarından bu rahatlıkla anlaşılabilirken önde ve arkada L E D aydınlatmalara sahip olan modelin yirmi iki inçlik büyük jantlar ve Brembo frenler bizlere performanslı bir modele baktığımızı anımsatıyor. İç mekanda konsola gömülü on iki nokta üç inç L C D gösterge ekranı ve ortada döndürülebilen on iki nokta sekiz inç dokunmatik multimedya ekranı yer alıyor. Aracın teknik özelliklerine baktığımızda B Y D Tang toplam üç yüz seksen kilowatt güç ve altı yüz seksen Newton metre tork üreten iki elektrik motoruna sahip. Bu sayede dört tekerlekten çekiş özelliği sunan model sıfır yüz kilometre hızlanmasını dört nokta sekiz saniyede tamamlıyor. Son hızı yüz seksen ile sınırlandırılan Tang, önde MacPherson ve arkada multilink süspansiyona sahip. Otomobilin boş ağırlığı ise iki buçuk tona yakın. B Y D'nin bıçak tipi bataryalarına sahip olan modelde seksen altı nokta dört kilowatt kapasiteli ka-, batarya ile dört yüz kilometre ortalama sürüş menzili sunuluyor. Şehir içi kullanımda ise bu değer beş yüz yirmi sekiz kilometreye kadar çıkıyor. yüz yirmi kilowatt hızlı şarj ile bataryanın yüzde otuzdan yüzde seksen doluma ulaşması otuz dakika sürüyor. B Y D Tang Türkiye'ye gelecek ancak tıpkı Dolphin gibi tarihi henüz belli değil. Türkiye'ye gelecek öncelikli modeller Atto üç, Seal ve Han olarak açıklandı. Bu araçların videolarına kanaldan ulaşabilirsiniz. B Y D Tang'in Almanya'daki fiyatı yaklaşık yetmiş bin Euro'dan başlıyor. Arkadaşlar benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.